Selamlar değerli arkadaşlar. Karşınızda Windows X P ileyim. Windows X P Professional Edition Service Pack üç otuz iki bit Integral Edition sürümü zone doksan dört nokta com sayfasının yaptığı birkaç işletim sisteminden biri. Aynı sayfada Windows on bir ve on sürümleri de mevcut. Şöyle size göstereyim. Bakın Windows X P'ye yaptığı güncellemelerden bahsetmiş. Müthiş kullanışlı eski cihazlarınız için müthiş kullanışlı bir e, işletim sistemi olmuş. Bakın burada değişiklikler, işte DirectX dokuz C, işte, e, X P kök güncellemeleri Şubat iki bin yirmi beşe kadar yapılmış. Onun haricinde bakın Supermium filan yük, yük, e, güncellenmiş. Aynı zamanda mypal, şu an kullandığım web tarayıcı MyPal'ın gayet de güzel çalışmakta. Bakın üç yüz otuz megabaytlık sürücü eklemiş içerisine. Onun haricinde Media Player on bir, Internet Explorer sekiz, işte altıya dönüş, dokuza dönüş de imkanı varmış. Detaylı videosunu, uzun videosunu çekeceğim. Yani bu sayfanın ben uzun süredir takip ediyorum. Belki bir yerlerde denk gelmişsinizdir. Müthiş güzel bir işletim sistemi olmuş. Özellikle eski cihazlarınızda kullanabilirsiniz. Eski cihazlarınıza can suyu olabilecek bir işletim sistemi. Gayet de güzel çalışıyor. Bakın içerisinde, e, temalar filan da var. E, gayet keyifli ya kullanımı. Eski makineleri yani ayağa kaldırır cinsten bir şey olmuş. Bir zamanlar bunu çok severdim. Bir şunu çok severdim asıl, Embedded. Evet. Ve çok daha az yer kaplıyor. Bakın sekiz gigabayt, yedi gigabayt bir yer kaplıyor. Direkt yüz altmış gigabaytlık diske kurulum sağladım. Şöyle bir Türkçe de yapabiliyoruz aynı zamanda. Uzun videoda onlardan sizlere bahsedeceğim. Şöyle bir bilgisayar özellikleri. Bakın üç nokta yirmi dört gigabayt RAM görüyor. Buradan da Integral Edition sekizinci ayın on dokuzunda üretilmiş. Aynı zamanda arkadaşın diğer yaptığı işletim sistemlerine de buradan erişebilirsiniz. Windows on bir ve Windows on hazırlamış. Burada çünkü bayağıdır hazırlıyor bu arkadaş. Gayet de güzel. Onları da deneyim, deneyimlemiştim. Hani, e, yakın zamanda başlayan biri değil. Gayet de revaçta. Uzun videoda görüşmek dileğiyle. Kapanışı yapalım.